Evet, ikinci bölüm devam ediyorum. Görünen çok fazla değişmemiş olsa da aslında yeni döneme dair görevli gruplarının tanımlarını anlatmaya başlamıştım. Birinci bölümde ilk 3 grubu anlattım. Dolayısıyla bu video ilk başta karşınıza çıktıysa bilin ki birinci bölüm var. Onu da lütfen izleyin. Şimdi dördüncü gruptan devam etmek istiyorum. Mucitler adını verdim bu gruba ama mucit deyince sadece bilimsel anlamda icat yapacaklar aklınıza gelmesin. O zaman biraz dar alana sıkıştırmış oluruz bu grubu. Değil, çok daha geniş düşünün. Yani yeni dünyada değişen kozmik yapıyla birlikte, değişen enerjilerle birlikte ve değişmeye, foton kuşağı ile birlikte değişmeye devam edecek olan enerjilerle birlikte insan varlığının bu dünyada sağlıklı bir şekilde varlığını devam ettirebilmesi için yeni nesil araçlara, gereçlere, donanımlara, yapılara ihtiyacımız olacak. İşte bunlarla ilgili her türlü bilgiyi indirecek, görevi yapacak, yeniliği yapacak olanlar bu mucit grubunda olanlar. Yani çok geniş düşünebilirsiniz. Gözlük, gözümüzde kullanacağımız lensler, giyeceğimiz kıyafetler, donanımlarımız, eldiven olsun, araç gereçler, yapılar, binalar, teknik detaylar, ne gerekecekse yeni dünyada bizim sağlıklı bir şekilde aydınlanma sürecini yaşayabilmemiz ve yükselişe kadar bu dünyada varlığımızı devam ettirebilmemiz için yeni ne gerekecekse onu ortaya çıkartacak olan mucit grubundakiler de şu an aramızdalar ve hızla da göreve başladılar. Bir kısmı da bundan sonrasında başlayacak zaten. Beşinci grupta enerjiyi stabil tutucu olanlar. Şimdi bu gerçekten anlaşılması belki de en zor olan görev grubu. Hatta bu görev grubunda olanlar için de kabul etmesi en zor olan grup olabilir. Neden? Anlatayım. Eminim siz de benimle aynı şeyi hissedeceksiniz, benzer duyguyu. Şimdi Manyetik kutupları düşünün. Yani fen bilgisi dersini hatırlayalım bir parça, fizik dersini, bilgilerimizi hatırlayalım. Manyetik kutuplarda birbirinin aynısı olan kutuplar birleşmez. Yani siz iki tane mıknatısın kuzey kutbunu yan yana getirerek mıknatısları birbirine bağlayamazsınız. Birinin kuzey, diğerinin güney kutbunu karşı karşıya getirmeniz lazım ki mıknatıs mıknatıs etkisini oluşturabilsin, birbirini tutabilsin diye. Şimdi bakın bu bizim dünyamızda şu an hatta lise 4. sınıfta sanıyorum fen konularından biri, bir gerçeklik. Buradan yola çıkarak bu görev grubundakileri daha kolay anlayabilirsiniz. Bizim bulunduğumuz alanda alanın bir arada kalabilmesi için, yani bu dünyanın kütlesel yapısının varlığını devam ettirebilmesi için kutuplaşma dediğimiz düzenin devam etmesi gerekiyor. Yani artı ve eksi enerjilerin bir arada ve dengede olması gerekiyor. Yalnız bu söylediğim kesinlikle iyinin içindeki kötülük, kötülüğün içindeki iyilik değil, yin yang'la anlattığımız, yaşadığımız denge değil, çok daha enerjisel, fiziksel, bilimsel bir şeyden bahsediyorum. Zıt kutuplar birbirini çeker diyelim. Bizim de bu dünyanın bir ve bütün yapısını koruyabilmemiz için bu aydınlanma sürecinde ve yükselişi yaşayana kadar bir arada olmamız gerekiyor diyelim ve buradan yola çıkarak bu 5. görev grubunu tanımlamış olalım. Enerjiyi stabil tutucular. Yani bunların içinde yoğun bir şekilde, güçlü bir şekilde pozitif tarafı taşıyacak, yine aynı güçte, yoğunlukta negatif tarafı taşıyacak olanlar var. Bunlar da görevliler olmak zorundalar. Ve aramızda var olacaklar. Kendileri bile farkında olmadan görevli olduklarının aramızda var olacaklar, dolaşacaklar, devam edecekler yaşamlarına ama ihtiyacımız var, çok önemli. Şimdi genel hatlarıyla Belirginleşen görev gruplarından bahsettim. Siz de doğal olarak belki şu anda soruyor olabilirsiniz kendi kendinize. Acaba ben de bu görev gruplarından birinde miyim? Ya da olmalı mıyım? Bunu anlamalı mıyım? Ben uyananlar grubunda mıyım? Uyanacaklar tarafında mıyım diye. İşte bu soruları kendilerine yöneltenler için birkaç tane ipucu vermek istiyorum. Görevliyseniz, yani erken evrede uyanışı yaşamak yoluyla şimdiki dönemde ve bugünden sonra farklılaşan alt detaylarda, katmanlarda belirginleşen görevleri yapmak üzere bu zamanda bu boyuta gelmiş olansanız, bedenlenmeyi seçmiş olansanız, burada özellikle belirttim bunu, yanlış anlaşılmasın. Sadece galaktik dostlardan bahsetmiyorum görevli grubunda. Bedenlenmiş olmayı seçmiş insan varlığı da var bu görevlilerin arasında. Özellikle vurgulayarak belirtmiş olayım. Onlardan biriyseniz eğer, olma ihtimalinizi düşünüyorsanız dönün ve kendi alanınıza bir bakın. Neyi kolay yaptığınıza bakın. Aa, ben bunu çok kolay yaparım zaten. Hayatım boyunca ben bunu hep çok kolay yaptım. Misal, insanlara bir şeyleri çok kolay anlattım. Çok kolay öğrettim. Mesleğim öğretmenlik değil ama ben bunu çok kolay, doğal olarak yaptım. Hayatım boyunca yaptım diyor olabilirsiniz. Alın size bir ipucu. İkincisi, neyin sıklıkla karşınıza çıktığına bakın. Sosyal medyada olabilir, aile hayatınızda olabilir, iş hayatınızda olabilir, yolda yürürken, televizyonda film seçerken olabilir. Neyin sıklıkla karşınıza çıktığına çok iyi bakın lütfen. Neyi başkalarından farklı bildiğinize ve farklı algılayıp anladığınıza bakın lütfen. Yani bir toplantıya gidebilirsiniz, bir seminere, birisi kalkar bir şey anlatır. Anlatılanla ilgili 10 tane soru sorulur ve siz kendinizi şöyle düşünüyorken bulabilirsiniz. Şimdi bu anlatılanın neyini anlamadılar da bunları soruyorlar ya da neden şunları şunları sormak varken bunları soruyorlar? Yani eğer farklı anlıyorsanız, farklı algılıyorsanız size aktarılanları, duyurulanları, gösterilenleri neden sorusunu mutlaka yöneltin kendinize.
Tüm bunlardan daha çok önemsediğim bir ipucu söylemek istiyorum. Neyi zevkle yapıyorsunuz? Gerçek manada size ne zevk veriyor, ne coşku veriyor, neyle neşeleniyorsunuz? Bunu kendi hayatınızda iyi gözlemleyin lütfen. Hangi konuda ya da konularda başkalarından daha farklı bir sorumluluk hissediyorsunuz? Daha yoğun bir sorumluluk hissediyorsunuz. Hatta bu sorumluluğu o kadar belki de fazla hissediyorsunuz ki yeri geliyor yüreğinizi acıtıyor. Bugüne kadar öyle oldu belki de. O yüzden sosyal sorumluluk projelerine katıldınız, derneklere üye oldunuz, kendiniz bir takım oluşumlar gerçekleştirmeye çalıştınız, platformlar oluşturmaya çalıştınız belki de. Lütfen bunu iyi gözlemleyin. İşte tüm bunlarla birlikte kendinizle ilgili ipuçlarını yakalayıp peşinden gidin. Çünkü eğer erken evrede uyanması gerekip de hala uyanmayanlardan veya uyanıp da kendi alanındaki bariyerleri kaldırmayıp, yıkılması gereken duvarları yıkmayıp, temizlenmesi gereken yükü temizlemeyenlerdenseniz bugünlerde çok zorlanıyor olabilirsiniz. Ama tüm bunları da yaptıysanız, gerçekleştirdiyseniz lütfen kendinizi eski dönemin uğraşılarıyla, yöntemleriyle oyalamayın. Bilin ki her şey çok değişiyor ve sizin de ezber bozarcasına değişmeniz, dönüşmeniz gerekiyor. O yüzden eski yöntemleri, eski eğitimleri diyeceğim hatta, eski bilgileri tekrar tekrar ortaya çıkartmaya lütfen çalışmayın da onun yerine kendinizdeki değişim dönüşümü hissederek yeni neler yapabilirim? Bunlar bende zaten niye var? Neden böyle bir donanım içindeyim? Ve şimdi şu zamanda bunlar karşıma niye çıkıyor? Neden bunları hissediyorum, görüyorum, duyuyorum, biliyorum diye sorup sorgulamaya başlayın. Emin olun o zaman takılmadan, tabiri caizse patinaj yapmadan çok daha hızlı ve kolay ilerliyor olacaksınız. Ve bizler de o toprağa düşüp yeşermiş, kendisi tohum olmuşlardan misliyle kolay ve fazla yararlanabiliyor olacağız yeni dünyada. Evet, bugünlük benden bu kadar.
Yeni bir konuda, başka bir videoda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın ama her daim sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Eğer çok yeni benimle buluştuysanız, tanıştıysanız bilin ki uyanışla ilgili ve uyanış evrelerinde yapılması gereken değişim dönüşümlerle, temizliklerle, arınmalarla ilgili yüzlerce videom var zaten kanalda. Onları da lütfen izleyin, ihmal etmeyin. Paylaşarak zenginleşeceğiz, büyüyeceğiz, güzelleşeceğiz. Her türlü paylaşımlarınızı da bekliyorum sevgiyle. Hoşça kalın.